Güzel bir köşesini yaptılarsa sarabilir.
Öyle duruyor. Binalı falan bir bölge.
Aha, aynen bu aşağıdaki bölgeyi yapmışlar. Burası sarabilir. BF5'teki gibi. Ama grafiksel açıdan BF5 çok güzeldi mesela. BF5 çok güzel gözüküyordu.
Evet.
Hissiyatı falan böyle şey iyiydi yani. Bunlar uzaktan sniper'la bakacaklar mı? Aha oğlum siz salaksınız ha bayağı. Bayağı hem de.
Var abi. Tank niye var Rush'ta ya?
Bunlar bayağı salak ha. Geri bomba kurmaya çalışmayacaklar. Bence maç bitecek böyle. Evet, 5-6 tane sniper şu an bana bakıyor. Ben öleyim de sniper alayım bari. DSS yok muydu? Allah Allah. Olması lazım ya. Oyun hakikaten akıcı ha. Bu ellemişler bayağı bunu.
Abi evet bir şey olmuş ya, ben çok iyi oynamaya başladım ya cidden akıcı.
Yok yok. Oyun akıcı, mouse'un hakimiyeti falan daha iyi şu an. Mouse hakimiyetim daha iyi. Yeni map de mi gelmiş? Güzel. Ha o köp.
Abi şu tank çok rahatsızlık verdi bana ya.
Tank nerede? Patlatalım onu ya.
Of.
Sniper da bana bakıyor da bir sürü.
Tankla base'de duracağım mı öyle ya?
40 FPS map mi? Ha, sıkıntı. Hocam madem siz bize gelmeyeceksiniz ben sniper'da size ateş edeyim bari, ne yapayım.
Ama ben öyle yapmaya başladım. Gelmiyorlar çünkü.
Ama tank geliyor mu buraya? Tank geliyor sanki. Şu tankı patlatayım, ondan sonra yapayım o hareketi. Aynen tank gelmiş işimize kadar. Şu bir. Şu iki. Patlayacak mısın? Şu üç ve hadi siktir git. Zombi squad'ı patlattık. Ne bu? Ha, mayın şeyiymiş lan. Kafam yana roket gitti.
Lan roket atıyor bana.
Evet. Bu silah neymiş lan? M4. M4 mü bu? Hani yere yat öyle ateş et, tamam mı? Hı, adam sinsizce gelmiş bombayı kurmuş lan.
Aa, hayret oynadılar.
Bombayı da çözer bizimkiler.
Tektir o ya. Yazık, tek başına oynamaya çalışıyordur. Oo.
Çözmeyecekler mi?
Abi tek değilmiş öncelikle. Bir yardım lazım oraya. Atlayayım galiba.
İçerisi alan doldu. 5 tane bir squad girmiş içeri. Shotgun nasıl öldüm o mesafeden ben?
Adam cidden aldı yere.
DSS bende var. Şu an dengeli modda. Bir squad geldi aldı tek başına. Roket attı bana. Tank gene mi geliyor? Gelsin.
Ne tank var, evet.
Şu bir. Ama bir tane daha olması lazım.
Lan adam yaklaşmış bize. Aa, sağdan yaklaşıyorlar ya.
Ne alaka abi, ben kime öldüm ya? DSS'in sende olmaması bug olabilir çünkü var DSS. Şu an açık bende.
DSS ayarı mı gözükmüyormuş?
Onda evet DSS yokmuş.
Allah Allah.
Tanka bir daha vurursa benimle beraber patlatacağım. Abi. Mermi bitti ki. Mermi yok ki içinde.
Nerede adamlar ya?
Abi bu tankın canını sürekli fulluyorlar ama ya.
Ama ben ölünce alacağım şeyi ya.
İki kişi sıkarsak net patlatırız.
Patlatırız patlatırız.
Tamir edenlere vuruyorum. Mayın döşedim tankın arkasına. Ele geçiremiyoruz bunu. İçine el bombası falan atayım. Mayın döşedim yola.
Bana aç el bombası atabilsek keşke içeri ya.
Aa, hasar verebiliyorum yakarak lan. Ya, şeyle, kaynak şeyiyle. Ama soldan adam öldüm. Geri gitse mayına patlatacağım da. Ya bizimkiler şey yapıyor, yakıyorlar. Kaynak makinesiyle.
Sana doğacağım Samet, doğabilirsem. Patlatırım tankı.
Dur abi.
Hadi hadi hadi. Olmuyor. Adamla doğdum. Roketim var, uzaktan atacağım.
Çok ateş altındayım abi. Bayağı ateş altındayım şu an.
Atamadım. Aha patladı mı? Yok. Oğlum adama roket attım. Nereye gitti bomba ya?
Aa!
Öldüğüm adama bak. Hesap direkt.
Nasıl ya? Çattı o.
Helal oğlum.
Kaçabilir miyim oradan? Kaçtım lan.
Biri geliyor, öldürdüm. Tepede adam.
Dur dur dur. Hayır bırak bırak.
Bizimki nasıl vuramıyor onu ya? Lan vursanıza.
Lan oğlum bak. Oğlum gelsenize lan yardıma.
Nereye bakıyor oğlum bunlar?
Sniper var zaten elimde. Bakıyorum sniper oynamaya başladı bu arkadaşlar. Benim bıraktım anten mi lan o?
Evet abi, adam dolu ve hepsini öldürdüm. <laughs>
Helal. B'yi disarm edelim artık.
Ah.
Arkadaşlar.
Mermi bitmese, mermi bitmese. Ya adamlar şey gibi öldü. Aynı anda. Bir rokete patladılar.
Ya yine geldi. Geri zekalı.
Ya yere yatmış, yere yatmış. Amına kodum şireyi seni. Yere yatmış, sürüngen gibi. Kertenkele orospu evladı seni.
İki tane roket attım.
Attım iki tane.
Kanka. İki tane attım abi.
İyileştirmedilerse.
Valla 100 gösteriyor canını. İyileştiriyorlar. Sende de hocam.
Ne abi?
Doğamıyorum, adamda da var. Yanında da var. Orada mı hala?
Buradan da adam yok ama. Savaşta sayıyor herhalde beni.
Lan sniper bakıyor.
Vurun bir tane daha. Ölmek üzere.
Patladı herhalde.
Yok. Patlamış mı?
<laughs> Şimdi patladı.
Daha da kalkan koy. Lan tankın şeyi önüme geldi. İlerleyemiyorum. Allah Allah. Tankın kafası düştü oraya ortaya.
Ha kafası uçtu abi. LMG de çok güzel ya.
Abi tankın kafası yüzünden içeriye giremiyoruz.
Ay ay ay. Arkalarına girdim yani.
Lan tam patlatacağım, düzelteceğim. Adamlar patlattı ya.
Bir yerde mi patladı?
Patladı patladı. Daha arkaya çekiliyoruz. Şu an yaklaşıyorlar. 30 saniye öleceğim ben. Ölmeden öldürebildiğim kadar öldüreyim.
Geriye mi koştum ben ya? Nasıl
Ah, neye öldüm ben?
Altı ne?
Uzaktan sniper öldüm. O zaman onlar yaklaşmadan biraz sniper'la vurayım. Ondan sonra sniper'e geri geçerim AR'ye. Aa, bu kadar mı yakın? Şu bir o zaman. Yukarıdan geliyor. Sert geliyorlar.
Aa, sniper bakıyor. Geliyorum yukarı doğru.
Half HP biri.
Kardeşim ben de sana bir roket atayım. Çıkar kafanı al. Lan hasar yemedi adam roketten.
Ne oldu? Hoşunuza gidiyor mu he?
Sniper'a geçsem gelmiyor gibiler bu.
Şunu kurabilirsem çok mutlu olacağım ya. Heh. Gitti oraya yere yattı. Sen bir
Buraya smoke kim attı ya?
Adam gelmiş karşıda. Gidip yere yattı, yere bak için ya. Tank bize roket attı. Güzel. Nereye gidiyorsun lan? Bizi mi arkalayacaksın ha?
Ay random headshot attı. Of. Bu sniper ne kadar iyi hissettiriyor.
Ha? Ya oyuna bir şey yapmışlar. Oyun şu an çok güzel hissettiriyor.
Bir şey olmuş abi, ben vuramıyordum sniper'la adam. Geçen <laughs> oynadığımda.
Akıcı akıcı şu an. Oyun şu an akıyor.
Evet akıyor.
80 vurdum ah.
Tank geldi yine ya.
Recep'im hoş geldin Recep'im.
Aa.
Tankı patlatalım.
Dağa çıkabiliyor muyuz? Daha yok herhalde burada. Çıkamıyoruz. Kolu gözüküyor abi. Koluna vuruyorum ben bu adamın eminim. Tank geldi ah.
Kanka sıkacağım da adam var yanımda ya. Onunla ilgilenseler.
Ne yapalım Recep'im ya?
Lan.
BF'nin betası gelmiş. Onu oynuyoruz. Sen ne yapıyorsun?
Elimize girdi.
Tankı patlattım galiba.
Atladı. Aynı çocuk oynuyor hep tankı.
Ucube işte, ne yaparsın? Şu evi yıkacağım ben rokette. Çıkamasınlar eve ya. Ev yok oldu. <laughs> Ev yok artık ama.
<laughs>
<laughs> Çıkabilecek bir ev yok.
Sağdan geliyor. Sniper ha.
Böyle bakayım. Roket atmasanız kafama iyiydi. Bombayı kurmuşlar.
Evet.
Ah, adam havada bana roket de vurdu. Bir tane adam nasıl sızıyor böyle ya?
O ne? O ne? İçeriye yine girmişler hayvan gibi.
Abi nasıl sızıyor bu? Bizimkiler eşek mal mı bizimkiler? Biz önde çatışıyoruz bir saattir. Zaten adama vuranlar biziz. Zaten adama vuran biziz amına koyayım. Bunlar bir yeri tutacaklar sadece.
Bir adam giriyor, hepsi onda doğuyor.
Gel bırakayım buraya gel.
Çok isterim seni kaldırmayı ama.
Ya şu çekme çok güzel olmuş arkadaşın ya.
A'ya yine kurdu. Evet, o çok güzel bir şey ya.
Çok yakışmış BF'ye ya. Düşündüyse helal olsun. Adam uçtu lan önünde. Sağımda sniper.
Oo, içeride hepsi. Evin içine girmişler 3 kişi.
Tank var.
Aa gidiyorlar.
Tank gene yok. Aynı çocuk gene öldü. Sürekli ölecek. Elinde öleceksin sürekli.
Aa gitti galiba ya. Aa çocuğu biri. Ah vurdular.
Biri patladı değil mi?
Patladı.
Esmail öleceksin sürekli o tankın içerisinde, patlayacaksın. Yanarak öleceksin o tankın içinde.
Sadece tank bekliyor. Tank oynamaya çalışıyor adam.
Evet. Ama bizim takım da Samet bayağı bok gibiymiş ya. Baktım işte babası.
Abi bakmadım. Ama belli yani adam sızabiliyorsa. Böyle.
Sniper bakıyor uzaktan.
Şuradan dolaşabiliyoruz mu ya?
Yakında bir sürü adam var. Abi bu ne? 50 kişi falan var.
O neymiş? O neymiş?
Oraya bir roket atabilsem var ya.
Keşke LMG olsaydı elimde sniper yerine.
Bir roket atabilsem oraya.
19 canları var ya.
Arkanız arkanız.
Çatıya çıkmış adam. Nasıl çıktın oğlum çatıya?
Bir şeye doğabileyim artık.
Tank mı o yine? Adam gösteriyor biraz ya.
Tank mı var gene?
Yine tank var abi.
Soldan adam gelmiş. Pencerenin üstündeymiş ya.
Ay. Ne abi bu sniper ya? Bu neymiş ya? Sıkıntı büyük, sıkıntı büyük.
Sıkıntı küçük.
Aş.
Lan ne alaka? Tabancayla taradı adam beni. Amına koyayım. Makro mu kurdun?
Tabanca çok güzel tarıyor bu arada abi. Tam Amerikan polisi gibi yani şarjörü boşaltıyor hemen bir saniyede.
Abi nasıl taradı? Evet. Öldürdü beni. Bir AR'den daha az öldürdü beni. Alamadı eşekler, bitti oyun. Smurfledik burayı. Aa, aldılar lan.
Burada bir can kala kurdular. Dur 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 tankına.
Ya bunların niye tankı var kardeşim? Bizim niye yok? Bizim de Bekir'imiz var.
Devlet destek vermemiş.
Soldan rastgele smoke'tan bir adam ölüyorum ben.
Geliyorum Tamet, dayan.
Flash yedim.
Senin ekranını izleyebiliyor olmam olayı çok iyi lan sağdan. Yeni gördüm.
Çok iyi evet.
Patladı. Adamlar yani.
Ben neyden flash yedim bu arada ya? Adam flash mermisi mi var adamda?
Flash atmıştır direkt.
Hiç bomba şeyi falan patlaması görmedim. Ateş etti ve kör oldu.
Aman.
Bir canları kalmıştı ya.
Şu başımıza gelene bak hele. Çayımı da alamadım yani bunlar yüzünden ya. Gidip bir bardak çay alamadım içeriden ya.
Güzel oldu ama uygulaması.
Hey, bir şey değil mi? Güzel maç geçiyor evet.
Evet. Keyifli oldu.
Nereye lan? Oğlum kaya kaya beni öyle vuramazsın, kendine gel. 2 dakika şu arabaya bakayım dedim. Arabanın mekanikleri güzelmiş.
Ya uf, işte ne diklikliğini bitiriyor be kardeşim. Neyse adamı kaldır. Sen beni kaldırır mısın? Öldüm bak seni kaldırmak için.
Ben kaldırayım seni.
Abi kalabalık bura baya.
Vuralım abi.
Of. Yukarıdan bakıyor.
O arkasına dönüp bakmıyor ki bizim mal. Arkasına eğilmiş çatışıyor önüyle. Bir minimap'e baksa keşke. Düşman her köşeden geliyor. Her yanımız işgal edilmiş.
Oğlum.
Yardım.
Üstten de geliyorlar. Sağ üst.
Yardım eyleyin. Yardım eyleyin.
Lan adamların Battlefield'ından çıktım abicim ya.
Vurun vurun onu vurun.
Sınırda öldüm.
Yere yatmış adam. Yere yatmış.
Sen beni kaldır.
Yere yatmış. Yere yatmış. Piç kurusu yere yatmış. Ah. Yapmayın çocuklar.
Lan.
<clears throat> Şu sağda yere yatan piç nerede? Arkamda ses mi var?
O ne oğlum? Soldan geliyor ya hepsi.
Ha, yere yatmış bak, ses var burada. Gel bir yere yattı, yere bak alalım.
B'ye geliyorlar.
B mi geliyor? Oo, koş.
Soldan B'ye geliyorlar.
Koş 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 koş.
Vurdu galiba bizimkiler.
Şu yola bir mayın koyalım da ne olur ne olmaz.
Sıkıntı küçük. Ne, burada kimse yok.
Öldürmüşler. Sağdan geliyorlar şimdi. Biz nereye gitsek tersinden geliyor.
Birader pikleyecek misin artık amına koyayım? Neyi bekliyorsun kayanın dibinde? Üstüne gelmemizi mi bekliyorsun? Bir gittim bekliyor orada.
Sen geleceksin oğlum üstümüze. Al.
Sağa gelip bir gittim bekliyor ya. Foxy'cim merhaba, hoş geldin.
Gitti 70 dolar ya.
Açam.
İlk maaşta alacağız abi şimdi bunu, ne yapalım?
Ha ben direkt alacağım ya BF'yi. Fena oyun ya. Çok güzel. Damla BF hayatında ilk BF'si Damla'nın. İndirttim. Almayı düşünüyor. Alsam mı acaba diyordu. Kızın ilk BF'si ya.
Evet nerede bir var.
Foxy fena bir maç geçiyor. Bu maçı YouTube'a atmam lazım. Ne oluyor lan? Bana kim vuruyor?
Oğlum nereden gittin?
Yeni Foxy yeni beta çok güzel. Oynayınca dediğimi anlayacaksın. Oyun akıyor. Adamlar ayak vurmuşlar. Oyun fena akıyor. Senin anakart düzeldi mi? Şey iyi mi? Sağdan mı geliyor bunlar ya?
Dağdalarmış evet.
Daha var mı?
Lan arkamız. Base'de adam var.
Neredesiniz?
Ha dağda adam var. Görüşürüz. Sadece sniper oynayasım var ya, ne kadar keyif.
Monitörüm yok. Foxy ne oldu ki? Bir bir azalıyor bilgisayar parçalarının, senin başına bir şey geliyor. Oğlum bunlar niye rushlamıyor ya? Oynasanız oyunu. Adam vuralım birazcık.
Modun adı Rush kardeşim ya. Daha ne kadar açık olabilirler?
Bu rushlamayanlar için özel yapmışlar bir de anlayın diye ismini. Abi rushlamıyorlar. Alana girip vurup geri çıkıyorum 10 saniyede olmadan.
Zaten kanları kaldı.
Süreniz bitiyor. Süreniz bitiyor. Bitti süreniz. Eşeksiniz.